Ümmü Mihcen bir kadın. Bizim analarımıza benzer bir kadın. Başı yaşmaklı, yüzü nurani, elinde süpürge, yüzünde ter, papucun ayağında bir papuç, bir köylü kadını. Ninelerimizden, analarımızdan biri Ümmü Mihcen. Kadın. Ama bu kadının bir özelliği var. Elinde süpürge, Medine-i Münevvere mescidini süpürüyor habire. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam mescitten çıkıyor. Ümmü Mihcen elinde süpürge süpürüyor. İşi cami süpürmek. Bunu yaparken gönülden yapıyor. Bunu yaparken Allah için yapıyor. Ümmü Mihcen. Allah Nebisi gördü onu, görürdü onu. Yaşlı kadını, siyahımsı kadını. Allah Nebisi onu her gördüğünde tebessüm ederdi Ümmü Mihcen'e. İşini onayladı anlamında. Fakat bir gün Resulullah, iki gün Ümmü Mihcen'i göremedi. Dedi ki süpürgeci kadın ne oldu? Mescidi süpüren o kadın nerede dedi Resulullah. Dediler ki inneha matet. O öldü dediler. Ümmü Mihcen vefat etti dediler. Allah Nebisi'nin yüzüne bir gariplik çöktü birden. Niçin beni haberdar etmediniz ki dedi. Niye? Ne zaman öldü? Akşamüstü öldü. Onu gömdük alelacele. Ümmü Mihcen. Allah Nebisi aleyhissalatü vesselam beni Ümmü Mihcen'in mezarına götürün dedi. Ölen o kadının mezarına götürün dedi. Aldılar onu Ümmü Mihcen'in mezarına götürdüler. Sevgili dostlar, Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamın adı bile gönüllerde bir ferahlık oluşturuyor. Ben onu anlatırken nasıl anlatacağım konusunda şaşkınlığa düşüyorum. Dilim tutuluyor, elim çekiliyor. Nabızlarımızda farklılık oluşuyor. Adı bile sizi darmadağın etmeye yetiyor. Hiç kimseye bunu duymadık. Ona duyduğumuz bu duyguyu hiçbir beşere milyonda birini dahi duymadık. Evet. Sevdası gönüllerde. Sevdası gönüllerde yer etmiş o yarın.
Yakınlaş ona, yakınlaş. Yol bu. Bunun dışındaki yollar çıkmaz. Seni bir yere götürmez. Hüsrandır dünya ve ahirette. Muhammed'den başka yar edinirsen aleyhisselamdan önce bana kimi seveceğimi öğretmeyin. Ben sevdamı belirtmişim. Yolumu çizmişim. Muhammed'e hayran olmuşum. Aleyhisselatü vesselam'a. Ummu Mihcen'in mezarının başında Nebi, Allah'ın peygamberi, kendi halinde gariban bir kadının mezarının başında oturmuş. Elinde bir çubuk var Resulullah'ın. Çubuk yerde çizgiler çiziyor. Sonra şöyle dedi. Ummu Mihcen ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor ya Resulallah? Diyor ki Ummu Mihcen mezardaki, ben mescidi süpürmekten daha hayırlı hiçbir şey görmedim. Hocam mescid süpürmek mi hayırlı, fakir doyurmak mı? Mescid süpürmek mi hayırlı, yetim başı okşamak mı? Böyle bir soru akla gelebilir. Ümmü Mihcen'in gücü mescidi süpürmeye yetiyordu. Onun için en hayırlı amel oydu. Değil mi? Fakirin başını okşayacak olan, ona, buna gücü yetiyorsa onun için en hayırlı amel o. Ötekisi düşeni kaldırıyor, en hayırlı amel o. Kişiye göre, gücüne göre en hayırlı amel o. Yapabildi. Ummu Mihcen süpürgesi var. Süpürge. Ve döndü Nebi Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Mihcen'e dua ederek.